Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün üç Mart Pazartesi. Endeksimiz pozitif bir açılış yaptı. Şu anda dokuz bin sekiz yüz elli civarlarında seyrediyor. Neredeyse artı ikilik bir yükseliş var. Bizim için güzel bir haber bu. Onun haricinde son halka arzlara baktığımızda, genel olarak sektörlere baktığımızda bankacılık yüzde iki altmış üç yükseldi bugün. Tarım, hayvancılık, balıkçılık iki virgül yirmi üç, spor iki virgül yirmi yükseldi. Onun haricinde girişim sermayesi yatırım ortaklıkları iki virgül otuz sekizlik bir düşüş yaşıyor şu anda. Faktoring şirketlere bir virgül doksan bir düşüş yaşıyor. Kimya ve plastik bir virgül otuz beşlik düşüş yaşıyor. Girişim sermayesi ve faktoring bizim son iki halka arzlarımızdan, son halka arzlarımız arasından iki tanesinde bulunuyor. Destek finans faktoring, faktoring bölümünde girişim sermayesi yatırım ortaklığı da bulls biliyorsunuz. Ee, her ne kadar halka arzlarımız pozitif bir açılış yapsa da endeksin yükselmesiyle birlikte diğer pek çok e, oturmuş hisse senedinin de yükselmesiyle kurumsalın dikkatini çekmeye başladı. Kurumsal dikkatini kaybetmeye başladı. Çünkü e, kurumsal firmalar diğer hisselere yönelmeye başladı. Biliyorsunuz onlar uzun süredir borsada e, listeli oldukları için daha istikrarlı olarak gözüküyor ve e, borsa gerçekten pozitif olduğu zaman halka arzlara talep biraz düşüyor. Tabii bu e, kısa vadede söylüyorum. Normalde uzun vadede bizim için çok güzel bir şey endeksin yüksek olması. Ama günlük olarak yüzde iki bir yükselişte e, kurumsal firmalar halka arzlardan hisse almak yerine daha köklü e, şirketleri talep edip oradan kar etmeye çalışıyorlar. Onun dışında baktığımızda bulls e, nötr bir açılış yapmıştı. Şu anda artı bir, artı iki seviyesinde seyrediyor. Eksiye düşüyor. Bir devre kesti. Eksi üçe düştü. Ardından geri yükseldi. Balsu, Balsu artı beş virgül seksen beşlik bir açılış yaptı. Yani gerçekten pozitif bir açılış yaptı ama şu anda eksi yedilerde destek e, kesmiş durumda. <clears throat> Destek Finans eksi altıda. Destek Finans gene zaten negatif bir açılış yapmıştı. Enda, Kalyon bunlar nötr ilerliyor. Enda zaten halka arz fiyatının çok altında. Kötü, çok kötü performans sergiledi. Vişne Madencilik artı yedi bir açılış yaptı. Ee, artı yedi açılış yapmasına rağmen şu anda eksi üç seksen beşlerde. Devre kesecek muhtemelen. Ee, son durum böyle halka arzlarda. Yeni durum oldukça size aktarmaya devam edeceğiz. Perşembe gününü bekliyoruz. Perşembe günü bir halka arz olacaktır. Muhtemelen halka arz ona gelecektir S P K'da. Geçtiğimiz hafta gelmemişti. Yeni durumlar oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyoruz.